En netice kıymetli insanlar, kıymetli halkımız, kamuoyumuz, işin neticesini özetleyecek olursak, ama Yavuz Selim Hoca olarak, şahsım olarak, ama kurumumuz olarak bizim hakkımızda isnat edilen bu iftiralar, bize atılan bu iftiralar, bizim hakkımızda bu söylenen bu şeylerin hiçbirinin aslı yoktur, astarı yoktur, gerçek dışıdır. Bakın, değil bu ifadelerin e, gerçekle alakası olması, bizlerin hiçbir zaman bu yaşımıza kadar Efendi Hazretlerimizin istekleri, arzuları dışında bir çalışmamız, bir faaliyetimiz, bir çalışmamız kesinlikle olmamıştır, olmayacaktı. Ama şahsım olarak, ama kurumumuz olarak. Çünkü ben on beş senedir bu cemaatin içerisinde olan bir kişi olarak, yahu biz deniliyor ki işte şeyhliğini ilan etmiş. Deniliyor ki işte cemaatten kovulmuş. Deniliyor ki bilmem vahdeti vücutçuymuş. Ya ben de Arapça hocasıyım, ben de Arapça okudum. Talebeliğimiz boyunca ne risaleler okuduk, ne bileyim mektubatlar okuduk, ne bileyim hocamızın sohbetlerine katıldık, toplantılarına katıldık. Yani hiçbir kere olsun böyle bir davayı güden bu hocamızın hakkında söylenen bu ifadeleri hiçbir kere olsun ağzınızdan, ağzından duymayacak mıydık? Yani duymamız gerekmez miydi? Duymadı. Hiçbir kere olsun bu ifadeleri, bu davasını, böyle bir şeyi hocamızın ağzından vallahi billahi tallahi duymadı. O zaman demek ki bizler yani on beş senedir bu hocamızın yanında olan hocalar olarak böyle bir şeye şahit olmadıysak lütfen keremen artık bu fitnenin yani kaldırılması için, bu fitnenin çözülmesi için, bu Fatih Medreseleri kurumumuza atılan bu iftiraların en kısa zamanda son verilmesi için gereken yapılmasını önemli rica ediyorum. Efendi Hazretlerimize karşı zerre kadar hata yapmaktan, zerre kadar onu üzmekten, onu darıltmaktan, onu mahcup etmekten Rabbim hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Takdir Allah'ındır. Tabii on beş senedir böyle bir sıkıntı çekilmiş, böyle bir sıkıntıya maruz kalmışız ama yapılacak bir şey yok. Ne yapalım? Böyle bir şeyi Mevla hakkımızda takdir et, et, etmiş Rabbimiz. Rabbimden de en kısa zamanda bu sıkıntıları, bu maruz kaldığımız bu sıkıntıyı üzerimizden kaldırmasını Rabbimden e, rica ediyorum. Mevlam inşallah en kısa zamanda tekrar birlik içerisinde, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde şu cemaatimizin bir araya gelmesini hepimize nasip eylesin. O günleri görmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun.
Derdimizi, sıkıntımızı anlatarak belki biraz sizin başınızı ağrıttık ama durumumuz bundan ibaret. Sözün özü az söylemiş olduk. Siz çok anlarsınız inşallah. Mevlam hepinizden razı olsun. Sizleri emanet edilenlerin en güzeli olan Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.